Merhaba arkadaşlar, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bir hesap yorumlama videosuyla daha karşınızdayım. Bugün 8 tane isteğimiz var arkadaşlar. Şöyle aşağı doğru indirebilirsem. Hemen zaman kaybetmeden ilkinden başlayalım. Videomuzu çok uzatmayalım. Koms, K-O-M-S, Koms doğru okuyorsam 164 karakter, 95K hesap, 4300 prestij, 5 yıldız Magneto ve Kaptan Amerika Infinity var. Bulmuş. İkisi de çok güzel. İkisi de 3.45. 4 yıldızlar. İkisi de çok güzel ama yani tabi bu arkadaşın hesabı için oldukça güzel karakterler. 5.50'de 60. Şöyle başlıklarına bakalım neler almış. Koleksiyoncunun parçası da olmuş. Maşallah 95K hesap. Ama koleksiyoncunun parçası olmuş. Karşılıklı dövüşü çok az. İttifakı birazcık düşük karakterlerine göre. Onun dışında her şey seviyesine göre çok çok iyi. Hesabına sağlık diyoruz. Ve Ahmet G. Ahmet kardeşimizin hesabına bakalım ne değişiklikler olmuş. Ahmet'in hesabını da ara ara yorumluyoruz, bakıyoruz. Ahmet'te 6 yıldız iç savaş muharibi var sanırım farklı olarak. Kaptan Amerika gelmiş. Ahmet'in profilde 4 yıldızlar vardı yanlış hatırlamıyorsam, hatırladığım kadarıyla. Kaptan Amerika burada yoktu gibime geliyor. 263 karakteri var Ahmet'in. 218 K hesabı var. 5300 prestiji, Colossus 455, 6 yıldız vurmayan ama çok işlevsel bir karakter. Güç boşaltması falan çok çok iyi. Sağlık engeli ama işte çok kullanacağımız bir karakter değil ne yazık ki, kullanmıyoruz. Kaptanın 8 kopyası var, uyandırmış. Karakterler gayet güzel. Colossus'la Kaptan. Aha, oyun bozuldu. İttifakı da orta şeker hesabına göre. Dur abi, nereye girdin? Tamam, oraya girme. Aa, hepten bozuldu. Şöyle bakıyoruz. 4000 karşılıklı dövüş var. Macera dövüşü orta şeker. Başlıklarına bakmış mıydık? Bakmadıysak bakalım. Maestro'nun Efendisi, koleksiyoncunun parçası. Karakterler güzel olmuş. Eline emeğine sağlık Ahmet. Devamını bekliyoruz. Profilin tamamının 5 yıldızlardan oluştuğu bir hesap olarak.
Batu 23 alttan tire 32 üstten tire 98. Profil resmine yeni sürücüyü koymuş. Hayırlı uğurlu olsun. 4 yıldız, 4 yıldız, 4 yıldız. Bir tane 5 yıldızı var. O da baba 5 yıldız Tapero'lardan. Ona değinmek istiyorum sadece. Diğerleri 4 yıldız olduğu için çok fazla yorum yapmaya gerek yok bence. Senin de profilinin full 5 yıldızlardan oluşmasını temenni ediyorum ve bekliyorum. Omega oldukça güzel kopyalamışsın da çok çok güzel işine yarar. 10 numara 5 yıldız. Karşılıklı dövüş 5000'e yaklaşmış. Macera dövüşü 7000. Tek tabanca ittifakı 8 milyon derece bence birazcık düşük kalmış. Daha iyi bir yer olabilir. Karşılıklı dövüşün de birazcık az kalmış bence. Onu da yükseltebilirsin. Arenaya ağırlık verebilirsin. Maestro'yu kapmış. Koleksiyoncunun parçası olmuş. Yapılabilecek şeyleri yapmışsın. 5 yıldızın eksik mi yok mu iyi mi çıkmıyor bilmiyorum ama birazcık 5 yıldız 4 yıldızların 10 numara ama profili 5 yıldızlarla birazcık daha süslemen lazım diyorum. Ve sana da el sallıyorum Batu. M G Noel, Manuel mi A mı olarak yazılmış bir Q. Manuel 0707 diye okuyorum artık, umarım doğrudur. 266K hesap, 295 karakter, maşallah maşallah. Yani iki tane mistik gelmiş. Diyebilirim ki biri en iyisi, <laughs> biri en kötüsü 6 yıldızlardan. Yani şu Diablo ne kadar kötüyse Doktor Doom da o kadar iyi mutlu etmiştir. Kabam denge politikası uygulamış burada. İki mistik vermiş. Biri çöp, biri kral. 5 yıldız kopya 565 hayalet hesap 266K ama maşallah 565 hayaleti yapıştırmış. 455 kopyasız Namor'u da yapmış. Bunu yapmasa iyiymiş. Doktor Doom'u da bulmuş. Daha ne yapsın yani, gayet güzel 3 tane karakter daha 266K iken bulmuş. Eline koluna emeğine sağlık. 7000 karşılıklı dövüş var. Hesabına göre birazcık az. İttifakın kesinlikle ve kesinlikle bu hesaba göre çok kötü. 9 milyon 5.65 hayaletle ne yapıyorsun orada? Attığına göre 5.65 demek ki kullanabiliyorsun. Maestro'nun efendisi de olmuş. Koleksiyoncunun parçası da olmuş. Karakterlerin Diablo hariç çok güzel. Umarım daha da Namor'u kopyalar güzel bir hale getirirsin karakterini diyorum. Eline emeğine sağlık. Manuel diyorum artık. Umarım doğrudur.
MR Türk. MR Türk'e de bakalım. 348K hesap. 355 karakter. 5000 prestij. Quake 455. Hyperion 455. 4 yıldızları pas geçiyorum. 10.000 karşılıklı dövüş, 10.000 macera dövüşü. Yani 350K hesaba göre birazcık az kalıyor bence. İttifak yani orta şeker diyeceğim ama karakterlerin güzel. Hyperion'la Quake'le çok çok daha iyi işler yaparsın eğer Quake'e el becerin var oynayabiliyorsan. Ki Nick Fury'nin 550'si de işini birçok yerde görür. Başlıklarına da bakalım. Maestro'nun Efendisi, koleksiyoncunun parçası gayet güzel. Artık bir sonraki hesap yorumda Quake'le Hyperion'u 5.65 görürüz umarım diyorum ve sana el sallıyorum MR Türk. MYFB1 468K hesap. Bakalım neler varmış içinde. Bu kardeşimizi de daha önce yorumlamıştık. Platin Mücahit olmuş. Biz görmeyeli. Şövalye, İhtiyarın Felaketi, Maymun Joe 4. 389 karakter, 468K hesap, 7500 prestij, 565 Sunspot kopya, 455 Kaptan Marvel ve Obsidian var. 6 yıldızda çok çok güzel bir karakter bulmuş. Bir de kopyalarsa kazayla falan ki kopyalamasa da çok güzel. Ki kopyalarsa daha da güzel oluyor. Given Pool çok çok iyi bir karakter. İttifakı yani hesaba göre kesinlikle ve kesinlikle çok düşük. Yani bilmiyorum, birçok arkadaşımız da son zamanlarda dikkatimi çekmeye başlıyor. Herhalde bugün yorumladığım bütün arkadaşların ittifakları seviyelerinin çok altında. Yani 5.65 Sunspot'la, Given Pool'la, kopya Marvel'la, abi 10 milyonluk ittifakla ne yapıyorsun gözünü seveyim. MYFB 500K'ya yakında hesabım var. Daha güzel bir yere geç. Abi gümüş 3 nedir Allah'ını seviyorsan. Yapmayın böyle şeyler. Lütfen diyorum, hesaplarınızın birazcık kıymetini bilin. Yavaşlatır yani. Ben de aynı hata yaptığım için söylüyorum. Size söylerken ben de farklı bir şey yapmadım. Yıllarca aynı şeyi yaptım ama ben yaptım. Siz yapmayın diyeyim bari, ne diyeyim. Karşılıklı dövüş de birazcık istiyor hesabın. Bunu da söylemeden geçemem. Kendine iyi bak MYFB. Ozan 60. Ozan 60'ı da daha önce sanki bir kere yorumlamıştık gibi geliyor bana.
566 karakter 1 milyon 14 olmuş hesabı. 10.171 prestij Warlock. İnşallah bana da gelir. Çok güzel bir Warlock. Burada benim 2 tane, 3 tane hatta 4 tane çok sevdiğim karakter var. Void ile Warlock çok çok iyi. Şükür Void'i ben de buldum. Warlock ben de bekliyorum. Hepsinde 560 560 karakterleri çok çok güzel. Egon'da, Omega'da harika ötesi harika. Egon'a bakalım. Egon 170. Sanki bir önceki baktığımızda 169 kopya mıydı? Bana mı öyle geliyor bilmiyorum da karıştırmıyorsam eğer. Karşılıklı dövüş 61. Yani 1 milyona göre düşük olsa da fena değil. Yine ortalama en azından bir şeyler yapmış diyelim. PvP'si de iyi. En değerli oyuncu sayısı da çok çok güzel. Macera dövüşü de ortalama gayet güzel. İttifakı da güzel. 22 milyon. Zaten hesabı da eski gördüğümüz gibi. Başlıklarından da belli oluyor. Platin Mücahit'ini de almış. İhtiyarını da fulllemiş. Eline koluna sahip sağlık. Şampiyon soyundan da bunu da almış. Şövalyeyi diyorum, şampiyonu indirmiş aşağıya. Eline emeğine sağlık Ozan. Hesabın zaten güzeldi. Daha da güzelleştirmişsin. Görmeyeli diyorum. Sana da el sallıyorum. Bir de bu adet çıktı ya. Durmadan komple kapatıyor. Sonra dön geri. Ve Torrakat. Torracat. Torrakat artık nasıl telaffuzu. Torrakat 39 ile de son yorumumuzu yapıp videomuzu bitiriyoruz. Fatih olmuş 168 karakter 89K hesabı ile bir de 5 yıldız Given Pool yakalamış maşallah. Helal olsun valla. Eski dünya evreni ama ittifakı azıcık düşük. Karakterlerle daha güzel şeyler yapabilirsin. Özellikle Pyramid X maşallah uçar uçar. Yani istatistikler tabii ki hesap yeni olduğu için düşük. Fatih çok iyi yapmışsın olarak eline koluna sağlık. Artık oraları fullersen çok çabuk hesabını yükseltirsin. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü sahneleri ne kadar çabuk fullleyebilirsen o kadar iyi olur. Karakterlerin çok güzel. Eline emeğine hesabına sağlık diyorum. Umarım bir sonraki yorumumuzda çok daha iyi yerlerde görürüz hesabını diyorum ve hesap yorumlama videolarında olmak isteyen, hesaplarını görmek isteyen arkadaşlar için de hesabımı gösteriyorum. Bu hesaba istek atarsanız hesaplarınızı yorumlayabilirim. Kendi hesaplarınızın gelişimini buradan bir nevi takip altına almış olursunuz diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.